Benim adım Yaşar Özalp. Sinop Boyabat doğumluyum. Evliyim, iki tane çocuğum var. Ben bir kurumda 15 yıl oto bakım servisinde çalıştım. Sonra iş yerim kapandı. Bizim büyükşehirde çalışan bir abimiz, benim hiç haberim olmadan boşta olduğumu biliyor. Yakın bir abimiz. Eleman alımı vardı sene 98 yılında, 7. ayın 20'sinde eleman alımı vardı. Dedi ki böyle böyle bize eleman alın diyor. Yazdırıyorum dedi. İyi ki de böyle bir kuruma, güzide bir kuruma girmişiz. Gerçekten buranın değerini herkesin bilmesine tavsiye ederim. Güzide bir kurumda çalışıyorum. Çok saygın bir kurumda çalışıyorum. Ben en iyi şekilde işimi yapayım. En iyi şekilde kurumu temsil edeyim. Onun için motive oluyorum sabahtan. Bu da bizim yolcularımıza yansıyor. Ben mesela yolcular arabama binerken efendim sabahsa günaydın, hoş geldiniz, kolonya tutarım. Ondan sonra hayırlı yolculuklar dilerim. İnerken efendim sağlıklı, sıhhatli, güzel bir gün temenni ederim. Kazasız, belasız. İnsanların bu hoşuna gidiyor. Tabii ben ne yapıyorum? Hani her türlü bizim aracımıza insan biniyor. Yani onun için o insanlar da çok kızgın insan bile diyelim ki trafikten dolayı yolcu geç kaldı. Aracın saatini biliyor, kaçta geleceğini biliyor. Bu aracı bekliyor. Kızgın olsa bile ben öyle sıcak karşıladığım zaman adamın kızgınlığı geçiyor. Sinirleri yani yumuşuyor adam. Tepki göstermiyor. Anlatabiliyor muyum? Hani onu güzel bir dilde karşıladığım zaman. Hani ben tamamen şöyle düşünüyorum. Benim buraya ekmek teknem, bura benim dükkanım. Allah bana böyle bir imkan verdi. Ben bunu en iyi şekilde hem kurumuma hem de vatandaşa yansıtayım. Günüm güzel geçsin. İnsani görevimizi yapıyoruz. Ben empati yaparak karşı tarafa hitap ediyorum. Yani ben bura benim kendi dükkanım diyorum. Çoluk çocuğum rızkını burada kazanıyorum diye düşünüyorum. O gelen müşteri bizim başımızın tacı. Onlara en iyi şekilde karşılayarak onların sempatisini kazanıyorum. Vatandaşlarımız sabah işte binerken günaydın, hoş geldiniz böyle güzel, inerken efendim sağlıklı, huzurlu, mutlu günler demeye alışkın değil. Genç bir tane kardeşimiz böyle 18-20 yaşında benim direksiyon kabinin yanına geldi. Abi sen iyi misin, iyi misin? Dedim ki abisinin bende bir rahatsızlığı yok, iyiyim falan. Dedi ki abi gerçekten iyi misin dedi. Dedim yavrum ben kötü mü görünüyorum? Ben bilemediğim bir sıkıntım var. Öyle yani kötü mü görünüyorum, öyle mi görünüyorum dedim. Hiç böyle davranan olmadı da bana dedi bir şey geldi dedi. Bir acayip geldi dedi. Ondan sonra ben de ona şunu tavsiyede bulundum. Bak sen gelsin evladım dedim. Kendi hoşuna gitmeyen hiçbir şeyi bir başkasına söyleme. Sana tavsiye ediyorum. Her zaman empati yaparak hareket et.